Pertek'te gelmiş.
Kesin şeydir, Titanikidir o.
Baravlı, Baravlı.
Baravlı, orası da Titanic sayılır.
Yok, yok.
Katkıda bulunan siz değerli üreticileri ben canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve hayırlı iş için bir aradayız. Hepiniz hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. Küçükbaş hayvancılığını geliştiren ve gerçekten bu küçükbaş hayvancılık sektörünün daha da geliştirilmesi, ileriye götürülmesi. Küçükbaş hayvancılıkta koç kalitesi ne kadar iyi olursa sizin damızlık hayvanların kuzu verimlerinizin kalitesinin de o denli iyi olmasına vesile olacak. Evet. Şimdi ne çekilecek? Numaralı o tarafa.
Kimse burada itiraz edemez. Yok ben yanlış yaptım, yanlış oldu.
42. 42. Evet. 42 numara.
42 numara. Biraz masrafa iş yapalım. Arkadaşlar.
14.
Cihan Demir. Biraz bastır, bastır. Çek.
13.
Kaç?
13.
Bekir Gürlük. Bekir Gürlük.
Balık oldu ya orada.
Hayvan alsın. Millet alsın.
Millet bir dağılsın abi.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak %50 hibeyle desteklediğimiz yaklaşık 1 milyona mal olan Elazığ ili Tekke ve Koç Geliştirme Merkezi'ndeyiz. Bu merkezi Elazığ ilimiz Koyun ve Keçi Birliği ile birlikte bakanlığın destekleriyle gerçekleştirdik. Bu yıl faaliyete girdi. 2020 yılında bakanlığın taahhütü olan ve hayvan sahipleri, yani küçükbaş hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza 250 adete kadar 50 adet için bir koç olacak şekilde toplamda her bir kişiye en fazla 5 koç alacakları şekilde bu geliştirme merkezinde elde edilen koçlardan yine bakanlığımızın %50 hibesiyle destek sağlıyoruz. Bugün de 2020 yılı için planladığımız 500 adet koçun dağıtım törenini gerçekleştiriyoruz. Biraz önce kura çekimini yaptık. Vatandaşlarımız kendi eliyle kuralarını çektiler.
Ve küpe numarasına göre kendisine düşen koçları inşallah kendilerine burada teslim edeceğiz. Hem Ak Karaman Şavak hem de Mor Karaman ırkıyla ilgili çok ciddi bir kapasiteye sahip. Bizler de teşkilat ve bakanlık olarak bu sektörün daha da gelişmesi, ileriye gitmesi ve özellikle de bu tekke ve koç geliştirme merkezi ile birlikte daha kaliteli, verimi yüksek olan hayvan ırklarıyla çalışmalarını sağlamak üzere bu projeyi hayata geçirdik ve inşallah bugün dağıtacağımız koçlarla birlikte bu sektördeki verimliliği bir kat daha arttırmış olacağız.
Yaklaşık bir yıl önce biz <clears throat> bu tesisimizi kurduk. Devlet desteği %50 hibeyle bu tesisimizi kurduk. Çok şükür bugün de koç dağıtımımızı başlattık. Mor Karaman ve Ak Karaman hayvanlarımızı dağıtacağız. İnşallah ülke ekonomisine, Elazığ'ımız için çok hayırlara vesile olur. Tabii ki biz burayı kurduğumuz için buradan biz kaliteli koçlarımızı yetiştireceğiz. Burada yetiştirip üreticilerimize dağıtacağız %50 hibeyle. Ve bunu da Türkiye'de 5 yıldan yapılıyor. Bu 5 yılın içinde biri de Elazığlı'dır. Biz de Elazığlı bakanlarımıza, bakan yardımcımıza ve bir de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Tarım İl Müdürüme, Şube Müdürüme burada sizin huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.
Yaklaşık 20-25 yıldır bu meslekle uğraşıyoruz. Aslen Şavaklıyım. Bugün burada toplama nedenimiz herkes zaten biliyor, şey yapıyor. Biz burada sağ olsun müdürümüz, Tarım Bakanlarımız sayesinde üretimimizin daha kaliteli olması açısından burada bir kura yoluyla bize damızlık koçlar verilecek. Buradan bakanlarımıza, sayın müdürümüze ve Koyun Keçi Birlik Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu güzel projeyi ilimize ve bize kazandıkları için.
Bugün Sayın İl Müdürümüz ve Sayın Birlik Başkanımız bu kura için, bize bu imkanları sağlandığını için %50 hibeyle bize bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ederim.